Dana, mozik, tosun, öküz.
Ne demek oluyor?
Öküz. Yani dana, dana, dana hızlı şey, mozik yani dana oluyorsun.
Dana, mozik, tosun okuyor. Dana da. He.
Sonra mozik oluyorsun. Sonra tosun oluyorsun, seni seviyorlar.
He.
yirmi milyar ediyor.
He.
Ama öküz para etmiyor. Kıyıda kalıyor.
Yani insanlıkla neresi alakalı onun?
İnsanlıkla alakası yani öküz kalıyorsun, öküze sahip çıkmıyorlar daha.
Yani dana olarak dünyaya geliyorsun, çabuksun, güçlüsün, mozik oluyorsun, o biraz daha güçlü.
He, geliyorsun, he, he, he. Mozik oluyorsun, güçlü, öküz oldun, tosun, yirmi milyar ediyor.
Ondan sonra tosun oluyorsun tam deminde. He. Ama ondan sonra zaman geldikçe öküz oluyorsun.
Öküz oluyorsun. Öküz oldu mu da bonduru kırılı kalıyorsun altında, böyle devam ediyor, anladın mı?
Hani <laughs> aynı insanoğlunun yaşamına eşit değilsin sen.
İn, İnekler bile İngilizce konuşuyor. Mo diyor. De, Tosunlar diyor ki no. O dedi ki mo diyor, verdi.
Ha, orası iyiydi. Yani insanın da aynı dönemi var.
Ee, mevsimler gibi insanlar işte.
Ama o işin sonu gelmiş canım. Bazen elinde olmadan o işin sonu.
Çekme resimlerimi.
Çek birim, film çek. Heh.
Ondan sonra
Hemen internet.